Merhaba arkadaşlar, bugün size test karıştırma programının nasıl çalıştığını göstereceğim. Açıklamalardaki linke tıkladığınız zaman sizden şöyle bir şey isteyecek. Buradan erişim isteğine tıklıyorsunuz. İstek gönderiliyor. Ben de sizin mailinize bunu atıyorum. Bunu böyle yapmamın nedeni kaç kişi tarafından kullanılıyor onu öğrenmek. Sonra indiriyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra size diyecek ki makroları etkinleştirelim mi? Bunda işte virüs olabilir. Tanımıyorsanız etkinleştirmeyin falan filan. Ee, ona etkinleştir diyorsunuz. Çünkü makrolar çalışmadan bu programda çalışmıyor. İlk açtığınızda böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Şuraya ben rastgele sorular yazdım. Mesela şu beşinci soru. beşinci soru D şıkkı, E şıkkı diye gidiyor. İşte bu altıncı soru, onuncu soru. Bunlar da zaten kendi arasında bayağı karışmış. Ee, siz kendi sorularınızı yazıyorsunuz. Şu birin karşısına diyelim ki İstanbul kaç yılında fethedildi sorusunu yazıyorsunuz. Daha sonra buraya işte bin dokuz yüz doksan dokuz, tabii şunları artık kendiniz ayarlayabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dokuz, bin beş yüz elli üç, bin dört yüz elli üç, iki bin, bu da hiçbiri. Soruları böyle tek tek yazdıktan sonra burada karıştır butonu var. Karıştır butonuna tıklıyorsunuz. Böyle bir mesaj gelecek karşınıza. Bunun geçmesini bekliyorsunuz. Bir işlem yapmıyorsunuz. Sorular karıştıktan sonra sizi böyle bir sayfaya atıyor. Buradaki bilgileri kendiniz değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada mesela birinci soru İstanbul kaç yılında fethedildi diyor. Sonuç sayfasına geldiğimiz zaman bizim o birinci soruda yer alan şıkkımız bakalım hangi sayıya denk gelmiş. Gördüğünüz gibi İstanbul kaç yılında fethedildi? İşte yirmi dördüncü soruya denk gelmiş. Bunları tabii şuradan biraz Excel bilgisini kullanarak düzenleyebilirsiniz. Çıktı almadan önce görünüme tıklayıp sayfa sonu ön izleme diyoruz. Sonra sayfa düzeninden buradan soruların nasıl çıkacağını görebilirsiniz. Artık siz bunu şeye göre ayarlayabilirsiniz. Ben şunları sonraki sayfaya attım. Siz sayfayı Seçerek de çıkartabilirsiniz. Artık renklendirebilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Normal çıktı alıyorsunuz zaten buradan. Bunu tekrar normal düzene getireyim. Buradaki soruları silmek isterseniz şuradan temizliğe basıyorsunuz. Buradaki soruların hepsini siliyor. Soru yaz sayfasına geçiyoruz. Eğer buradaki soruları da silmek isterseniz şuradan temizliğe basabilirsiniz. Ancak şöyle bir uyarı verecek. Çünkü bunu bir kere silerseniz daha önce yazmış olduğunuz bütün sorular gider. Buna yani silmeyecekseniz hayır demeniz lazım. Silecekseniz evet demeniz lazım. Ben şimdi hayır diyorum. Son olarak bu bir demo sürüm. elliye kadar karıştırabiliyorsunuz rahat. Sonrasında zaten size uyarı veriyor. Güle güle kullanın.